60 saniyede olimpiyatlarda bugün. İnsan değil, Yunus. Aslında her şey Baltimore'da doğan bir çocuğa dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı konmasıyla başlamıştı. Fazla enerjisini atması için havuza yollanan Michael Phelps kısa sürede yüzmeyi çok seviyor, sudan çıkmak bilmiyordu. Phelps olimpiyat sahnesine 2000'de ilk kez çıktığında daha 15'indeydi. Amerikalı yüzücü 4 yıl sonra madalya koleksiyonerliğine başlayacak, 2008'de kazandığı 8 altınla tarih yazacaktı. Çin'de 100 metre kelebekte Milorad Çaviç'i saniyenin %1'i farkıyla geçmiş, 4x100 metrede tarihin bir olimpiyatta en fazla altın alan sporcusu olmuştu. 2016'da havuzlara veda eden yüzücünün 2008'de yaptığı tarihin en büyük başarısı olarak kabul ediliyor. Dile kolay, yeryüzünün en iyilerine karşı elde edilmiş 5 ferdi, 3'ü bayrak yarışlarında kazanılan 8 zafer. Hem de 7 dünya rekoru. Phelps'in olimpiyatta kazandığı 23 altın, 3'ü gümüş, 2 bronz madalya akıllara durgunluk veriyor. Bırakın geçilmeyi, birinin ona yaklaşması bile beklenmiyor.